Merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Bugün birlikte daha önce bu kanalda hiç söz etmediğimiz, benim de 2023 itibariyle keşfettiğim Kore kozmetik ve cilt bakımı markalarından söz ettiğimiz bir video ile birlikteyiz. Bugün anlatacağım ürünleri geçtiğimiz haftalarda videolarımda böyle küçük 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 gördüğünüz, zaten bir süredir ürünleri deniyorum. Halihazırda birçoğu rutinime girmiş ürünler. Hazırda bayram indirimleri başlamışken hepsini tek bir video içerisinde toplamanın güzel olacağını düşündüm. Böylece ilginizi çeken ürünleri indirimli olarak daha rahat temin edebilmiş olursunuz deyip hemen ürünlerime geçiyorum. Ürünlerin beni çok heyecanlandırdığını zaten farkındasınızdır. İlk olarak yadah markasının Anti-T Red Zone Concealer ile başlamak istiyorum. Bu bildiğiniz kapatıcılardan değil. En baştan bunu söyleyeyim. Uzun zamandır bu kadar yüksek pigmentasyonu olan ama cildimi kurutmayan bir kapatıcı görmemiştim. Cildinizde sivilce, cilt lekeleri ya da böyle kızarıklıklardan şikayetçisiniz, göz altınızda, yüzünüzde kullanabileceğiniz yüksek pigmentasyona sahip bir kapatıcı arıyorsanız bu kapatıcı en büyük arkadaşlarınızdan bir tanesi olacak. Aşırı derece yüksek pigmentasyonu olan bir ürün olduğu için çok azı uygulama için yeterli olan bir ürün. Şu anda siz benim bütün bir pompayı bir tarafıma sevdiğim bir makyaj fırçasıyla, bir tarafıma süngerle uygularken görüyorsunuz. Kapatıcılığı o kadar yüksek ki çabalarsanız geçmiş hatalarınızı bile kapatabilirsiniz. Güneş kremlerini ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuzdur. Ekstra nereden güneş kremi yüzüme sürebilirsem benim için kârdır diyorum ve içerisindeki SPF 30 özellikle problemli ciltler için olan bir kapatıcı da olması beni ayrıca mutlu etti. Bunu bir kozmetik ürününden daha çok kozmetik cilt bakımı hibriti gibi de düşünebilirsiniz. Ürünün çok azı yettiği için çok uzun bir süre size gideceğini düşünüyorum. Özellikle göz altlarınıza uygulamayı planlıyorsanız çok azı yeterli olan bir ürün. Ürün yoğun bir kıvam olmasına rağmen cildinizi kurutan, kuru parçalara takılan bir ürün değildi. Diğer makyaj ürünleriyle de gayet güzel şekilde anlaştığını söyleyebilirim. Bu kapatıcıyı ben bittikçe satın alacağım kapatıcılardan bir tanesi olacağını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü bu tarz bir ürün arıyordum. Cuk diye <laughs> aradığım şeyi de bulmuş oldum. Aynı zamanda bir de bu üründen söz etmek istiyorum. Çünkü zaten aynı ailenin ürünleri. Bu da yine beni çok mutlu eden ürünlerden bir tanesi oldu çünkü. Bu da yadah markasının Anti-T Red Zone kremi. Bu aslında bir sivilce üstü bakım kremi diyebiliriz. Bu tarz sivilcelerin üzerine olan o nokta atışı uygulamalar için olan kremlerle ilgili benim şöyle bir problemim var. Çoğu makyajın altında düzgün performans göstermiyor. Üzerine bir şey sürdüğünüzde sürdüğünüz bölgede silgilenme gözlemleyebiliyorsunuz. Ya da gün içerisinde o bölgeyi ellediğinizde o bölgedeki makyajın dağıldığını ya da o bölgede yine silgi silgi pullanmayı gözlemleyebiliyorsunuz. Bu krem yapıda olan, makyajın altında, makyajın üstünde çok güzel performans gösteren ve diğer içeriklerle de çok güzel şekilde çalışan ürünlerden bir tanesi. Uyguladığınız bölgedeki kızarıklığı baskılamada, sivilcenin boyutunu küçültmekte çok güzel çalıştığı gibi aynı zamanda nemlendirme özelliği de var. Yağlandırma demiyorum. Nemlendirme özelliği de olduğu için Eğer uyguladığınız bölgenin çevresinde böyle kuruluk varsa, böyle parça parça bir görünüm varsa onu da toparlamanızda çok güzel yardımcı olan bir ürün oldu. Bu tarz sivilceler için olan bir şeyin yine aynı şekilde pompalı bir şişede geliyor olması hijyen açısından beni yine çok sevindiren bir ürün oldu. Aynı zamanda incecik kalem gibi olduğu için çantanıza atıp gün içerisinde yanınızda taşımak için de ihtiyacınız olduğu anda tekrar dokunma açısından da çok beğendiğim iki ürün oldu. Aynı ailenin içerisinde olan bir de ödüllü mistleri var bunun. Bu özellikle yağlı ciltler için en iyi tonik ödülü almış olan Anti-Tea Mist'i bu Yadah markasını. Aynı zamanda bunu anti stres ürünü olarak da düşünebilirsiniz. Eğer İrite olmuş bir cildiniz varsa cildinizi sakinleştirecek, cildinizi yatıştıracak, nemlendirecek bitki ekstraktları içerdiği gibi aynı zamanda cildinizdeki sebumu dengeleme açısından da başarılı içerikler içeriyor. Bitki ekstraktları sayesinde böyle bitkisel sakinleştirici de bir kokusu olması beni çok mutlu etti. Misti çok sakince dağılan bir misti var. Geniş bir yüzeyi kaplıyor. İsterseniz bunu mist olarak uygulayabileceğiniz gibi pamuk yardımıyla da uygulayabilirsiniz. Bu özellikle ve özellikle yağlı bir cildiniz varsa çok seveceğinizi düşündüğüm bir ürün. Şu anda benim cildim daha normal olduğu için şu dakika için benim için fazla olan ürünlerden bir tanesi oldu. Hafif bir kuruluk yaşadım ama cildim daha çok yağlanmaya başladığı yaz aylarında cildimdeki sebumu dengelemem açısından severek kullanacağımı düşündüğüm toniklerden bir tanesi. Eğer cildiniz yağlıysa, yağlıya dönük karmaysa, yeni bir tonik arayışındaysanız buna yine bir şans verebilirsiniz. Daha sonra şu anda da dudaklarımda olan bir lip balm tint'ten söz edelim. Çünkü bildiğiniz arkasında çok güçlü bir tint bırakıyor. Bunlar da Yadah'ın balmları. Hem dudaklarınızı çok güzel şekilde nemlendiren, lip balm dudaklarınızdan uzaklaştığında bile arkada böyle tatlı bir tint bırakan ve bu tinti neon neon olmadan yaptığı için çok seviyorum. Eğer ben gibi böyle balm formlu, ıslak, bitişli ürünleri seviyorsanız, sadece bu var benim dudağımda. Buna bayılırsınız. Bu bendeki şu anda dudağımdaki 03 numarası. Sürdüğümde sanki hiçbir şey yokmuş gibi böyle çok hafif bir pembeliği varmış gibi gözüküyor. Ama elimde durdukça sürdüğüm noktadan itibaren pigmentasyon aldığını görebiliyorsunuz. Aynı zamanda aynı seriden daha kırmızı tonları sevenler için böyle bir 4 numarası var. Bu daha böyle alt tonu birazcık daha yani nar çiçeği diyebileceğim lip balmlardan bir tanesi. Ve gördüğünüz gibi pigmentasyonu kendi sürdüğünüzde de yüksek olan bir ürün. O yüzden bunu daha çok böyle tampon hareketlerle uygulayıp parmağımla dağıtarak uygulamayı tercih ediyorum. Benim için bu 3 numaranın yeri ayrı, çantama atıp gün içerisinde de yenileyebiliyorum. Daha sonra akşam cilt bakımı rutinimde de konuştuğumuz Yadah'ın Green Tea Pure Cleansing Balm'ından söz edelim. Bu içerisinde hem yeşil çay ekstraktı hem de zeytinyağı bazlı olan bir temizleme yağı. Cildinizdeki bütün makyajınızı, güneş kreminizi, gözlerinizi yakmadan çok güzel şekilde çıkaran, cildinize uyguladığınız anda yağ dönen, böyle parça parça kalmayan, uygulama dokusu açısından çok başarılı bulduğum ürünlerden bir tanesi. En önemlisi o anda nasıl bir cilt problemi yaşıyorsam yaşayayım. Yani egzamam olabilir, cildim çok hassas olduğu için yanıyor olabilir ya da epilasyon sonrası olabilir. Ne olursa olsun, cildimde olan da ne problem olursa olsun hiçbir sorun yaşamadan bunu kullanabildiğim için çok seviyorum. Ve daha sonra TikTok'u bir ara kasıp kavurmuş olan bir üründen söz etmek istiyorum. O da Age 20's'in cushion'ları. 3 farklı formda geliyor. Kuru ciltler için dışı pembe olanı var. Süper şekilde yüksek kapatıcılı olan siyahı var. Bu bendeki daha uzun süre ciltte kalan sebum dengeleyici özelliği olan cushion'ı, yani beyaz olanı bendeki. Bu şekilde marble halde geliyor. Ben bir uzun süredir kullandığım için benimki birazcık birbirine karıştı. Kızarıklık baskılamam gerektiği dönemlerde kullanabilmek adına içerisine yeşil olan marble'ı içerisine renk düzenleme etkisi de olduğu için bu sebum dengeleyici olanını tercih ettim. Ama ona rağmen cildinize uyguladığınızda resmen su uyguluyormuşsunuz gibi bir hissiyat veriyor. Zaten ürünü, cushion'ı böyle çevirdikçe böyle içerisinden böyle sanki su molekülleri varmış gibi hissediyorsunuz. Kapatıcılığı daha çok azdan ortaya doğru olduğunu söyleyebilirim ama tamamen tam bir orta kapatıcılıkta ürünü uygulayarak alabilirsiniz. Günlük olarak benim çok tercih ettiğim ürünlerden bir tanesi oldu. Aynı zamanda SPF 50 içeren, cildinizi yatıştıran, sakinleştiren, cildinizdeki sebumu dengelemenize yardımcı olacak ürünlerden bir tanesi. Ayrıca bu Age 20'sin ben cushionlarına ilk günlük makyaj rutinimde sizlere söz ettiğimde <laughs> işte bunlar niye bu kadar çok pahalı demiştiniz. Bunlar aslında gördüğünüz satış fiyatına iki tane fondötenle birlikte geliyor. Yani aldığınız üründen iki tane almış oluyorsunuz. Bu refili. Bunun gibi iki tane paket vardı. Bu bittiğinde bunu buradan ittiriyorsunuz. Bu ürün bu şekilde duruyor refili. Hani zaten hali hazırda refili de böyle korumalı bir kutunun içerisinde olduğu için bir arkadaşınızla birlikte bile alarak deneyebilirsiniz. Bendeki rengi 13 numarası. Benden daha açık tenliyseniz alın. 21 daha tam oturan bir ton olacaktır. Ardından şu anda da yüzümde olan Yadah'ın Be My Cushion'ı ile devam edelim. Bundaki rengim benim 21. Dediğim gibi diğerinde de 21 alsam daha iyi olacakmış. Bu tek başına geliyor. Tek cushion halinde geliyor. Bu net orta kapatıcılığı olan bir ürün. Cildinizde daha çok satenimsi bir bitiş var. Eğer problemli bir cildiniz varsa, yağlı bir cildiniz varsa bu Age 20'dense bunu daha çok seversiniz. Bunun siyah olanını da sevebilirsiniz. Cildiniz yağlıysa daha yüksek kapatıcılığı olanı. Bunun gün içerisindeki performansını ben çok seviyorum. SPF 50 içeriyor.
Ayrıca özellikle problemli ciltler için üretildiği için içeriğinde cildinizdeki lekelerinizi gidermenize anti-aging özelliği açısından da başarılı bulduğum bir ürün. Ve gün içerisinde atıyorum ki makyajınız bozuldu diyelim. Cildinizde pudra bile olsa bu kışından birazcık alıp cildinize uyguladığınızda problemli olan bölgeyi de ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Ardından yine Yadah'ın All Day Kolajen ampulünden söz etmek istiyorum. Eğer son dönemde yeni bir nem verecek, cildinizin elastikiyetini yenilemenize yardımcı olacak, cildinizdeki kırışıklık görünümünü azaltmanızda, cildinizin eski kaybettiği hani geri gelme tepkime böyle dokusunu yenilemenize yardımcı olacak bir ürün peşindeyseniz bu kolajen ampulüne bakabilirsiniz. Özellikle ben bu ürünün 50 mililitre olmasını sevdim. Hani normalde 30 oluyor ya, daha fazla ürün alıyorsunuz ve nem serumlarını ister istemez daha fazla kullanıyoruz. Ve üründe böyle çok tatlı lila bir tinti var. İlk önce ben kendim yapıyorum, hani göz yanılması zannettim. Hayır. Ve içerisinde hafif bir rengi olan bir ama boya falan içermiyor. Cildinizi çok güzel şekilde nemlendiriyor. Cildinize verdiği ben o anlık anında nemli görünümü çok severek kullandım. Ben bunu daha çok böyle sabah cilt bakımı rutinime dahil etmek istedim ama sabah ya da akşam rutininizde nem serumunuz olarak tercih edebileceğiniz bir ürün. Hazır yaz ayları da geliyorken sizlere içerisinde SPF olan bir pudradan söz etmek istedim. Özellikle cildi yağlı olanlar bayılacağı bir ürünle sizlerle birlikteyim. Bu içerisinde SPF 35 içeren Yadah'ın pudrası. Bu daha çok gerçekten matlaştırma etkisi olan, cildinize kadife gibi bir bitiş veren, uyguladığınız anda cildinize pudra uyguladığınızda algıladığınız bir ürün. Aynı zamanda pudra fondöten gibi de kullanabilirsiniz. Özellikle bu kendi içerisinden çıkan puff'ı ile birlikte uyguladığınızda kapatıcılık da sağlayan bir ürün. Fırçayla uygulayarak daha ince böyle bir bitiş alabileceğiniz gibi puff'ı ile uygulayıp kapatıcılık ve daha böyle matlaştırma etkisi alarak kullanabileceğiniz bir ürün. Özellikle yaz ayları için çantamda taşımak açısından bazen stickleri uyguladığınızda cildinize bıraktığı o yağlı görünümü hafifçe şöyle geçmek açısından güzel olacağını düşündüğüm ürünlerden bir tanesi. Cildinizi matlaştırıyor. Cildinizdeki yağı kontrol altına almanıza yardımcı oluyor ama cildinizi tebeşir gibi bırakmıyor. Ben zaten gördüğünüz gibi tamamen direkt puff'ıyla uyguluyorum. Çünkü bu şekilde çantada taşımak bana daha kolay geliyor. Ona rağmen cildimi böyle tebeşir tebeşir yapıp pudra pudraya çevirmediği için tercih ettiğim bir ürün oldu. Kaktüs özleri içeren bir serisi vardı. İlk önce bu kaktüs özleri içeren, içerisinde %87,5 kaktüs özlerini içeren, cildinizi hem nemlendiren hem de nazikçe eksfoliye eden bu petlerden söz etmek istiyorum. Eğer cildiniz çok hassassa, böyle her eksfoliyasyon ürününü kullanamıyorum diyorsanız, cildinizi nazikçe eksfoliye ederken cildinizi aynı zamanda nemlendirecek, cildinizi böyle uyguladığınız anda verdiği o soğutma etkisini çok sevdiğim bir ürün oldu. Ben bunu denerken haftada 3 kere olarak kullandım. Çünkü hafif eksfoliyasyon özelliği olduğu için.
Ama daha fazla da günlük olarak da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Benim cildim egzamaya meyilli olduğu için ben bu tarz eksfoliasyon ürünlerini daha sakin bir şekilde uygulamayı seviyorum. Ama ve lakin bu serinin nemlendiricisi cilt tipiniz ne olursa olsun çok seveceğinizi düşündüğüm ürünlerden. Bu içerisinde %70 oranında kaktüs ekstraktı içeren, cildinizi nemlendiren ama cildinizi yağlandırmadan bunu yapan bir ürün. Sanki böyle satenimsi bir bitişi varmış gibi bu nemlendirici cildinizde duruyor. Cildinize kesinlikle ağırlık yapmıyor. Normal böyle krem formunda bir şey sürüyorsunuz gibi sürüyorsunuz ama cildiniz anında emiliyor. Cildiniz karma, yağlıya dönük karma ya da yağlı bir cildiniz varsa ama nemsiz bir cildiniz varsa, nemsizlik problemi çekiyorsanız ama bu tarz yoğun kremleri kullandığında cildim daha kötü yağlanıyor diyorsanız bu krem sizin en büyük arkadaşlarınızdan bir tanesi olacak. Çok değişik bir dokusu var. Krem yapıda ama aynı zamanda böyle cildinize sanki losyon sürüyormuşsunuz gibi bir hissiyat var. O şekilde hızlı emiliyor ama gün boyunca da nemini çok güzel şekilde kuruyor. Ardından bu senenin en popüler ürünleri olan tintlerden söz edelim. Bu da Yadah'ın Be My Tint şeklinde şöyle bir üçlü seti vardı. O da tek tek de alabiliyorsunuz. Bunlar pigmentasyonu çok yüksek olan, aşırı derecede kalıcı olan, yiyin için, dudağınızda ise yiyin için ne yaparsanız yapın dudağınızdan uzaklaşmayan, sabah yanağınıza sürdüğünüzde akşama kadar duran, hem makyajın altında hem makyajın üstünde çok güzel şekilde performans gösteren, suya girip çıksanız bile yerinden oynamayan muhteşem ürünler. Renk tonu koyulaştıkça uygulamanız gereken miktar da ona göre azalıyor. Yani bundan daha fazla uygulayabiliyorken bunlardan daha az uygulamanızı tavsiye ederim ki bir anda palyaço gibi yanaklarınızda bir etki almayasın. Özellikle ve özellikle bu Wannabe Pink'i ben çok sevdim. Cilde verdiği bu doğal pembelik çok hoşuma gitti. Ama bunları uygularken bir yanak bir seferde, yani fırçanızı hazır tutun. Hızlı şekilde sabitleniyor. Sürekli uygulayabilirsiniz. Jel gibi bir dokusu var. Dudakta da yanakta da kullanma açısından rahat olan bir ürün. Dudaklarını da tek başına kullandığınızda hiçbir şekilde kuruluk yaratmıyor. Fırçasının aplikatörünü ben özellikle çok beğendim. Yani ucunun böyle sivri olması, eğer böyle dudak kalemi gibi de hani kenarları da düzenlemek istiyorsanız uygulama açısından kolaylık sağlayan ürünler oldu. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri isimleri ve linkleriyle birlikte açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Eğer bu videodan ilginizi çeken ürünler varsa hazır indirimler varken değerlendirmeyi unutmayın. Eğer bu ürünlerden sizlerin denedikleri varsa sizin deneyimlerinizi de yorumlarda görmeyi çok isterim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tercihi çömertmeyi unutmayın. Hoşçakalın.